Kök hücreler, tıbbın en heyecan verici alanlarından biri değil mi? Peki bu teknoloji milyonlarca erkeği etkileyen bir soruna gerçekten çözüm olabilir mi? Bugünkü analizimizde bu sorunun cevabını arayan yepyeni bir bilimsel makaleyi mercek altına alıyoruz.
İşte asıl soru bu. Acaba kök hücreler erektil disfonksiyon için geleceğin tedavisi olabilir mi? Hadi gelin bu konunun derinliklerine inelim ve araştırmacılar kanıtların izini sürerken neler bulmuş hep birlikte görelim.
Şimdi herhangi bir yeni tedavinin potansiyelini tam olarak anlamak için önce çözmeye çalıştığı sorunun ne olduğuna bir bakmamız lazım. Yani işinin başına dönelim.
Erektil disfonksiyon yani E D çoğu zaman sanıldığından çok daha karmaşık bir mesele. Hani basit bir sorun değil. Kökleri hem sinir sistemimize hem de kan damarlarımıza kadar uzanıyor. Diyabet, kalp hastalığı gibi durumlar, hatta yaşlanma bile bu hassas dengeyi alt üst edebiliyor.
Ve tam da bu noktada sahneye o büyük umut çıkıyor. Kök hücre tedavisi. Yani rejeneratif tıp. Vücudun kendi kendine onarma gücünü kullanarak dokuları yenilemeyi amaçlayan ve tedavi için yepyeni bir kapı aralayan bir yaklaşım.
Peki bu kadar heyecan verici araştırma, bu kadar manşet varken neyin gerçek bir umut, neyinse sadece abartı olduğunu nasıl ayırt edeceğiz? Neyse ki bilim insanlarının bu gürültüyü ayıklamak için kullandığı çok ama çok güçlü bir aracı var.
Şöyle bir düşünelim. Yeni bir telefon alacaksınız diyelim. Sadece bir kişinin yorumunu mu okursunuz yoksa binlerce yorumun özetini mi? Tabii ki ikincisini, değil mi? İşte meta analizde tam olarak bunu yapıyor. Bir sürü farklı çalışmayı bir araya getirip bize gerçeğin çok daha net, çok daha güvenilir bir resmini sunuyor. Bu makaledeki araştırmacılar da adeta birer dedektif gibi çalışmışlar. Binlerce çalışmayı elekten geçirmişler. Bunun için de Prizma diye bilinen en kaliteli ve en güvenilir kanıtları bulmalarını sağlayan standart böyle çok katı bir eleme yöntemi kullanmışlar.
Peki bu eleme süreci nasıl işlemiş? Gelin sayılarla görelim. Bakın, araştırmacılar işe tam iki bin on üç potansiyel çalışmaya başlamış. Yani düşünsenize, muazzam bir sayı.
Sonra bu devasa havuzdaki makaleleri titizlikle süzgeçten geçirmişler ve en sonunda kriterlere uyan sadece on bir tane yüksek kaliteli klinik denemeye kadar indirgemişler.
Ve en nihayetinde verileri birbiriyle karşılaştırılabilecek kadar uyumlu ve sağlam olan sadece altı çalışma kalmış. İşte bizim bugünkü analizimizin temelindeki kanıtlar bu özenle seçilmiş altı çalışmadan geliyor.
Peki, tüm bu titiz elemenin sonunda o seçilmiş altı çalışma bize ne söylüyor? Hadi gelin şimdi sonuçlara geçelim ve verilerin çizdiği tabloya şöyle bir yakından bakalım.
İşte burası gerçekten ilginçleşmeye başlıyor. Tedaviden altı ay sonra hastaların standart anketlerle kendi bildirdikleri erektil işlev skorlarında e, istatistiksel olarak anlamlı ve ciddi bir iyileşme görülmüş. Yani bu tedavinin hastalar tarafından gerçekten hissedilir bir fark yarattığını gösteriyor.
Peki bu hissedilen iyileşmenin fiziksel bir karşılığı var mı? Kesinlikle var. Bu grafikte bize tam olarak bunu gösteriyor. Penise giren kan akışını ölçen P S V değerinin de belirgin şekilde arttığını görüyoruz. Yani hastaların hissettiği o iyileşme ölçülebilir, somut, fizyolojik bir iyileşmeyle de destekleniyor. Ama tabii bilim her zaman böyle dümdüz bir çizgide ilerlemiyor. Penisten çıkan kan akışı ile ilgili veriler biraz daha karmaşık bir tablo çiziyor. Tedaviden üç ay sonra geçici bir olumsuz etki gözlemlenmiş fakat ilginç bir şekilde bu durum altıncı ayda tamamen düzelmiş ve başlangıç seviyesine geri dönmüş. Bu sonuçlar kulağa oldukça umut verici geliyor, değil mi? Ama bilimde iyi bir araştırmacı sadece bulgularını değil, aynı zamanda araştırmasının sınırlılıklarını da vurgular. O yüzden hemen çok heyecanlanmadan önce araştırmacıların kendilerinin altını çizdiği bazı çok önemli noktalara dikkat etmemiz gerekiyor. İşte bu liste çok kritik. Mesela çalışmaların çoğunda bir kontrol grubunun olmaması gerçekten büyük bir eksiklik. Yani bu iyileşmenin ne kadarının doğrudan kök hücreden, ne kadarınınsa plasebo etkisinden, hani kişinin tedavi olduğuna inanmasından kaynaklandığını kesin olarak söyleyemiyoruz. Bu ve diğer sınırlılıklar umut verici sonuçlara şimdilik temkinli yaklaşmamız gerektiğini bize hatırlatıyor. Peki tüm bu verileri, umutları ve sınırlılıkları masaya yatırdıktan sonra en başa dönelim. Bizi en baştaki ana sorumuza geri getiriyor bu durum. Kök hücre tedavisi şu an için bir vaat mi yoksa bir gerçek mi? Aslında en net cevabı bizzat çalışmanın yazarları veriyor. Diyorlar ki, evet, kısa vadeli sonuçlar gerçekten umut verici ama daha kesin konuşabilmek için henüz yolun başındayız. Yani buradan çıkarılacak en önemli ders ne? Şu. Kök hücre tedavisi bu alanda gerçekten de büyük bir potansiyel taşıyor ama kanıtlar henüz yeterince olgunlaşmış değil. Bu yüzden şu anda sadece daha fazla veri toplamak amacıyla yapılan kontrollü klinik denemeler kapsamında düşünülmesi gereken bir tedavi. Bu da bizi son bir düşünceyle baş başa bırakıyor. Umut vaat eden bir bilimsel bulgunun hepimizin güvenle kullanabileceği standart bir tedaviye dönüşmesi, biliyorsunuz uzun bir yolculuk. Bu yolculuk daha büyük hasta gruplarıyla, daha uzun süreler boyunca ve çok daha titiz yöntemlerle yapılacak yeni çalışmalar gerektiriyor. Bilim sabır işidir ve bu heyecan verici alandaki gelişmeleri hep birlikte takip etmeye devam edeceğiz.